Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar iki, üç, dört Player Games oynayacağız.
Şimdi şuradan seçiyoruz.
Şu olsun mu?
Kendisi seçsin bence.
Tamam.
Tamam, kendisi seçiyor arkadaşlar. üç kişilik.
üç.
Şu galiba.
Evet o.
Bu.
O zaman o seçsin.
Seçiyor.
Hayır ya.
Çok güzel oyunlar geldi arkadaşlar.
Tamam, yeşil benim.
Tamam. Ben maviyim.
Kırmızı benim.
Allah bismillah. Ben araba süremiyorum ki.
Nasıl süreceğiz ki zaten?
Ben anladım.
Ben anlayamadım.
Böyle gidiyorsunuz. sekiz yapıyorsunuz. ikiyim.
Ben ben Eee bu ne ha?
Aa, ters yaptım. Uy, ben kazandım. Aa, bir tane kalmış. Ah, buradan. Dön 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 dön.
Ah be, Sedan kazandı.
Dön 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 dön.
Ben maviyim
Yes.
Ya.
Ben kazandım.
arkadaşlar ya. E ben bu oyunu oynamıyorum ki.
Bak şöyle yapacaktınız. Buradan başlayacaktınız. Şuraya sekiz yapacaktınız. Tamam. E diğerine geçmiyor mu? Ha, siz de yapacaksınız.
Geçiyor.
Siz aranızda oynayacaksınız.
Hmm.
Şuradan başlıyorsunuz. Şöyle gidip böyle gidiyorsunuz.
Olmuyor ya.
Git öyle. Şuradan içeriye gir. Hira, Hira buraya gel.
Oraya girmeye çalışıyorum Seda Nur.
Böyle gel.
Yeah.
Tamam, bir kere daha. <laughs> Onun tek bir tanesi kaldı.
Yapamam.
Yaptı.
Evet. Allah'ım.
Arkadaşlar ben kazandım ama Hira, ay, Elif de puan alıyor. Hira üzüldü.
Hmm.
Bir.
Benim kedimin adı Boncuk. Ah be. Ben niye tekim lan? Ay.
Oha lan.
Gidemiyorum.
Ters tarafa gidiyorsun çünkü tatlım.
Gitmeye çalışıyorum da gidemiyorum. Hakikaten
Hira bir çekil.
ben de gidemiyorum ki abla.
Değerimi bilin.
Hmm, kim kazanıyor belli. Ben kazandım.
Yolları açacaksın.
Hadi ikiniz arasında kapışıyorsunuz. Hadi bakalım, hadi bakalım. Onun bir tanesi kaldı. Senin <laughs> sen hiç yapamadın daha kuzum.
Ah be.
Sen de yok, pardon. Şimdi ben dört puan aldım.
O üç.
İki.
İki.
Tamam.
Şimdi
Benzetmeye çalışacağız.
Tamam. Hiç benzemedi.
<laughs> benimki benzedi biraz.
Benim ablamınki.
Benimki benzedi.
altmış. altmış benimki daha çok
Yirmi.
Bekle.
benzemiş. Gözleri benzemiş, saçı benzememiş ama kuyruğu benzemiş.
Altı.
altı puan aldım.
Ben dört. Doğru.
Ben hala sıfırım.
Ben kazandım. Hadi tekrar yapalım.
Hadi.
Tamam.
Şuradan bir yerde ev işareti olacak.
Ben biliyorum.
Bekle yapmayı.
Hı, şimdi yine o seçsin. Üç kişilik. Bu sefer bu olsun.
Tamam.
Seçtim.
Yedi tane mi?
Oo. Oo.
Ben bu oyunu bilmiyorum.
Tamam.
Ben de bilmiyorum. Yaparız işte kafamıza göre bir şeyler. Hadi.
Yes be, en sevdiğim.
Sen başlıyorsun.
İlk sen başlıyorsun.
Neydi bu?
Elif sensin. Zıplıyorsun. Kurban. Sıra kim?
Ben mi?
Ben.
Yok sen. Ya niye hep ben ya?
<laughs>
Yavaşlamanızı
Hadi be kurbiş.
ben
Yüzde yüz diyor. Biraz geri çek kendini. Biraz daha geri çek.
Yes!
yüz elli.
ben de.
Ya <laughs> arkadaşlar kazanıyor. Diğer tarafa. Şu tarafa değil. Kendini. doksan. Aşağı inin. Tamam. Şimdi zıpla.
Yüz. Ama ben daha çokum.
yüz puan aldı.
Sen elli puan daha alman gerek. İlk ikimizin de eşit olması için. At. A B.
Üf.
Benim kurbişim de.
seksenlerde yapma, uçarsın.
elli, iki yüz.
<laughs> Kazanıyor bu kız. Aa.
Tebrik yok mu? Aa.
Sıra bizde.
Tebrikler.
Hmm. İki puan aldım. Yani değer miydi o kadar sahabetliğe? Oh.
Ya! Ben yoruldum. Ah be!
Yes.
Ben aldım.
Selam kanka. Aa, bir puansın.
İki olacağım.
<laughs>
Üç olacağım. Aa, dört oldum.
Oo, dört oldu. Yes, en sevdiğim.
Seda Nur yapma. Bana neden bana sataşıyorsunuz? Benim size ne suçum var? Yes!
İkimizi de aynı anda öldürdü.
Pislik.
dört puan.
Üf.
Aha. Yes be.
Neredeyiz pardon da? Hey. Ah, tamam.
Allah belanı vermesin.
Ben göremiyorum.
Oh, oh, oh. Ah, gidiyor.
<laughs> Küçük yere atmam gerekti. Onu düşürmem gerek oradan. Ben nereye atayım? Ah! Ama şaka mı yapıyorsun ya?
Ha da ya ben İran'ınkini benimki zannettim. Ya oha.
Lütfen düşme. Aa, gitti. Lütfen gitme. Aa, aa, gitme.
<laughs>
Tamam.
Ah be.
Eşitledim ama ben İran'ınkini kendiminki zannediyorum.
Abla yeşilsin sen ya.
Ben daha çok yükseğim.
Ben daha çok yükseğim.
Hayır İran ya.
Olsun, ben de yükseğim.
Sen de yükseğim.
İki puan aldım en azından.
Alamadım.
Ben altı puan.
Hadi bakalım diğerinde oynayabilecek mi Hira?
Kaçtan? Yes, bu en sevdiğim.
Aha yes.
İlk kimdeydi?
Oo. Herkes kendi kafasına göre atıyor. Ben kazandım.
Bu ne?
<laughs> Ben kazandım. Durun.
Hayır.
Ben biz kazandık.
Ya bu ne?
Oo.
Ya.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Ben en çokundan iki yüz yaptım ben.
E yani
Sen kaç puansın? yedi puanı.
ben de altı puanım.
Ben daha çok. Bu ne be? Abla oynasana.
Ben kazandım.
Nasıl oynayacağım bilmiyorum ki. Ha.
<laughs> Hiç bilmediğim oyunda ben kazandım. Bre.
Sekizim ben de.
<gasps> Eşitiz.
İkimiz bir de kazan. Oo ya.
Tamam. Tamam, aynısını yaparım bu arada.
Çüş.
Kim daha yakın? Sen daha yakınsın.
Ablamınki.
Kırkım. Ben kazandım.
Ben de kırkım.
İkimiz kırkız.
İkimiz de hep aynı puan yapıyoruz. Sen on sen biz de onum.
Aa, bizde var. Geliyorum. Alayım. Hı.
Ben de onum, sen de onsun.
Evet. Ha, ikimiz aldık. Yaşasın. Bak garip yavrum. <laughs> Gel sen de çek.